Bir kardeşimiz kadınlar cuma namazı kılabilir mi diyor. Farz mıdır değil midir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazının farz olduğunu ifade buyurduğu hadis-i şerifte illa arbaatun buyuruyor. Dört sınıfı istisna ediyor. Onlardan bir tanesi de kadın. Kadınlara vacip değil buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat ortam müsaitse kadınlar nasıl teravihe gidiyorlar? Teravih namazlarına daha çok vaaz ve nasihat dinlemek için kadınlar giderler. Hocalarımız orada vaaz ederler. Hanımlar kardeşlerimiz de, hanım kardeşlerimiz de dinlerler. Eğer cuma hutbelerinden istifade etmek istiyorlarsa, eşleri de müsaade ediyorsa, uygun bir yer varsa, merdiven vesaire müsaitse cuma namazı kılmaya kadınlar giderler. Cuma'yı kılınca da onlardan öğlenin farzı düşer. Ama vakit namazlarına bir yerden geçerken kılacak yer yoksa tabii ki camiye girip kılarlar. Fakat sürekli camiye kadınların erkekler gibi gitmeleri, cemaate devam etmeleri mekruhtur kardeşlerim.